أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا. أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir bug'la karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda elimizde sadece bir kaykay var. Arkadaşlar bu kaykayla bunun ta en üstüne çıkacağız. Birazdan size göstereceğim zaten nasıl olduğunu. Arkadaşımız var gördüğünüz gibi. Hemen şöyle göstereyim size. Böyle yatıyoruz arkadaşlar. Birinizin içine girmeniz lazım yalnız. Hemen şöyle arkadaşlar. Ondan sonra eğiliyoruz arkadaşlar. Eğilin. Evet, ondan sonra ayağa kalktıktan sonra arkadaşlar arkadaşımız kaykay olacak. Kaykay olalım aynen. Ondan sonra arkadaşlar dürbününüzü açıp böyle şey yapmanız lazım. İki yana çevirmeniz lazım ama ara sıra olmuyor. Evet, oluyor arkadaşlar. Tekrardan yapalım. Şöyle eğilelim. Ya. Arkadaşlar bu adamlar var ya bizi bırakmıyor. Neyse bunu temizleyelim, ondan sonra göstereceğim size. Neyse arkadaşlar temizledik. Hemen şöyle yatalım. Gel buraya. Benim içine girmek de sıkıntı arkadaşlar. Giremiyoruz. Lanet olsun. Eğil eğil eğil. Birbirimizin içine giremiyoruz arkadaşlar. Heh, yat şimdi, evet. Arkadaşlar şimdi lan oğlum benim tarafa dön. Heh. Kalkalım. Bir tane daha kalk. Kalkıyor. Heh. Dürbünü açtım arkadaşlar. Böyle çevirmeniz lazım. Evet arkadaşlar yükseliyoruz gördüğünüz gibi. Bayağı arkadaşlar böyle en üstüne gideceğiz birazdan. En üstüne gittiğimizde arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi en üstüne çıkmış oluyoruz. Arası oraya çıkıp derece kasanlar var. Hemen şöyle bir çıkalım arkadaşlar da geri düştük mü düşüyoruz. Kaykay'dakine yalnız bir şey olmuyor. Can verebilir o. Çıkalım bakalım arkadaşlar, en üste çıkabileceğiz mi? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten en üstüne çıktık. Hemen şöyle gidebiliyoruz mu bakalım. Lan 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 arkadaşlar gördüğünüz gibi düştük. Düşüyoruz ama kaykay'dakine bir şey olmuyor.
Onu arkadaşlar tam ayarlamanız lazım böyle. Tam köşeye gitmeniz lazım. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi böyle yatıyorsunuz. Bir arkadaşınız da olması lazım. Birbirinizin içine girin. Ondan sonra arkadaşlar kalkın. Bir daha kalkın. Ondan sonra arkadaşlarınız kaykay olsun. Siz dürbün açıp bunu böyle sadece çevirin. Böyle çevirin arkadaşlar bayağı bir. Ara sıra olmuyor. Onu tekrardan yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayağı bir çevirdikten sonra da yükseliyorsunuz. Bayağı da hızlı yükseliyorsunuz. Alan da geliyor. Bir de planör uzun oldu mu arkadaşlar? Daha doğrusu zaten planör DC modda yasaklandı. Artık gelmiyor. Çıkıyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Şöyle bıraktım dürbün. Hayır lan. <laughs> Arkadaşlar oraya gittiğimi zannettim. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar böyle yaparak şey yapabilirsiniz. Yukarı çıkabilirsiniz. Bu da farklı bir bug. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yatıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kalkıyorsunuz. Arkadaşlar kaykıldıktan sonra dürbününüzü açıp böyle yapmanız yeterli. Ondan sonra zaten yükseliyorsunuz. Hem şu alana gidelim, ölmeyelim.
Through the wastelands, through the highways,
O alan da feci vuruyor zaten. No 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 no. Thank you. Basalım arkadaşlar. Alana gireriz arkadaşlar, o sıkıntı değil mi? Evet. Dediğim arkadaşlar videomuz bu kadardı. O bug'u sakın denemeyi de unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.